Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Şu an Kick'te yayındayız. Kick Melyposa takip etmediyseniz oradan da edip abone falan olabilirsiniz yani. Bu gurbetçi yayıncıya destek olabilirsiniz. Bugün InternetCafeSimulator ikiye başlıyoruz. Yusuf Bey sağ olsun sevgili moderatörümüz hediye etti. Birinci oyunu da bitirdik. Mis gibi let's go. Bu aralar sardık Simulator'ı, hadi bakalım hayırlısı. <laughs> Bir de masa otuz bir kötüydü ya. Melinet. Melinet Kafe. Bu daha iyi. Melinet Kafe. Hı hı. Aynen. Bir tek P C değil. Bir de ilk oyunu tam bilmeden oynamıştım şimdi. Siparişler var. Oyun crackleyip o C D'leri yüklediğin zaman para veriyorlar. Hepsini deneyeceğiz. İlk önce eğitim görevlerini halledelim. Ondan sonra hepsini yapacağız. Ne oldu be? Hı. İnşallah yine kafamıza bomba patlatmazlar ama. Aynen. Sadece görevi yaparız. Merhabalar, merhabalar. Favori yayıncım ya. Favori yayıncım ya. Just chatting yapıyor bak, görüyor musun? Favori yayıncım ya. <laughs> Eskiden MyNet vardı on iki sene falan önce. Hala var mıdır? Duydum ben de MyNet de çok oynuyorlarmış. Vallahi favori yayıncım. Melinet Kafe. Oh shit. Korktum bir an. Oha. Ay, bu kız ne böyle? Ne oluyor, ne oluyor? Para dedim ben sana.
Ha. <laughs> dört yüz dolar girdi giderek. Bug'a girdik. <laughs> Oyun bozuldu amına koyayım. <laughs> Map'in altına düştük. Bence baştan başlamamız lazım ya. Bu bu şey bölümü olsun bu. <laughs> Sen bilirsin. Bu bölüm şey olsun. Oyunu keşfetme. Ama bunu YouTube'a atalım bence. Çok eğlenceliydi. Ne diyorsunuz? İkinci videonun girişinde söyleriz zaten ikinci kere. Kaydedemiyoruz oyunu şu an. Ay bunu inceleme olarak paylaşalım. Aynı playlist'te olsun ama. Baksana. Düşüyorum falan bir şeyler oluyor. Bu ne oğlum? Böyle bir yer mi varmış? Stadyum var lan, ne alaka? <laughs> Bir şey diyeceğim, ne alaka? Yarış yeri var. Bir saniye. Bu at yarışı yeri değil mi? Bunu modellemişler mi? Oha. Bu tür gizli bunu ben de senden beklerdim. Ben de. Ben böyle bir oyun içinde modellemeleri çok ilginç şu anda, değil mi? Şey düşünürdüm yani, kısa video koymuşlar diye düşünürdüm. Burayı neden modellemişler? Çok ilginç gerçekten. Aşırı ilginç bir şey ya. Öyle değil miydi zaten? Ne bileyim, öyle miydi? Modellemek mi gerekiyordu? Benim rüyaların saçmalık seviyesi valla. Map'te düşüp buraya gelmem. Evet, Şah Batur birinci.
Bu arada çok ilginç bir şey gerçekten. Ne zaman bitecek ya? Bitti. Buradan aşağıda ne var? Hazır mıyız? Korkuyorum. Sonu yok galiba. Sonsuzluk çıktı. Neyse ben gidiyorum. Psikolojim bozuldu. Arkadaşlar öpüyorum. Çok ilginç bir şekilde bitirmiş olduk oyunu. Aşırı ilginç bir şekilde bitmiş oldu ama en azından farklı şeyler gördük. Wow yani. Ya o at yerine nasıl gidiyor hiçbir fikrim yok. <laughs> Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Paspas al ve kafanı, kafanı temizle, kafeni temizle. Hı, bok götürüyor yerlere. Bir de arkadaşlar şu küfür etmeyi bıraksak çok güzel olacak ya. Böyle shit mit okey de gidip böyle ananı bilmem ne hiç yakışmıyor ya. Gerçekten bunu kendim söylüyorum ya. Yayın tekrarını falan izlediğimde çok kötü duruyor yani. Ben beğenmiyorum şahsen. Birazcık küfür bırakmaya oynayalım bir de. Hoş değil ya, yakışmıyor. Aa, bugün ne oldu biliyor musunuz? Bugün yine birisiyle sohbet ettim. Dedim ki evlilik konusuna geldi, tamam mı laf? Ben dedim ki ya bana dediler şey, şey böyle kend, birisi işte vardı on dokuz yaşında evlenmiş, onu anlatıyordu. Sonra ben dedim ki ben dedim kendim için evliliğin erken olduğunu düşünüyorum dedim, tamam mı? Çok zor bir karar falan dedim. Sonra bana dedi ki neden ki sen kaç yaşındasın dedi. yirmi altı dedim, böyle kaldı baktı. Tamam ya sus, bahar benimle başlatma şimdi. Kaldı böyle baktı kadın. Ne oldu dedim. yirmi altı mı dedi. Evet dedim. Şaka yapıyorsun dedi. Çok daha küçük duruyorsun dedi. Dedim, teşekkür ederim bana dedim geçen alkolü sattılar isteyince. Küçük duruyorum diye. <laughs> Sonra o da güldü dedi. Gerçekten küçük duruyorsun ama dedi. Güldü vallahi. Çok şaşırdım dedi. Dedim teşekkür ederim yani mutlu oldum ama. Sonra dedim ben dedim asla kendimi hazır hissetmiyorum böyle bir şey dedim. O dedi ki on dokuz yaşında evlendim ben dedi. Sonra dedim ki düzgün bir insan bulmak çok zor dedim yani. Hayatımın hatasını yapmak istemiyorum dedim. Sonra dedi ki o da zaten önemli olan doğru kişiyi bulmak dedi.
Açtım elektriği. Ama bulduktan sonra da şey yap dedi. Kaçırma dedi. <laughs> Dandikleri alıp yükselteceğiz değil mi? Monitör, klavye, fare. Heh. Biz bayağı kazık yemişiz ilk oyun. Almanya çok bozdu bir de. Ya şalteri unutma İbo. İnsan aşko der. İbo ne ya? Siktir. Heh. Öyle yani. Bugün biri daha benim yaşıma şaşırdı. Birazcık tuhaf. Bir yandan seviniyorum, bir yandan üzülüyorum gerçi. Seviniyorum çünkü küçük duruyorum. Üzülüyorum çünkü yaşlandım. Ah karnım karnım karnım. Oğlum, ya bir de bugün iki tane ağrı kesici içtim, bana mısın demiyor ya. Karnım çok ağrıyor. Teşekkür ederim ya. Gerçekten sıkıntılardayız, dertlerdeyiz. Kafeyi aç. İlk müşterinin adım adım yapacağım görevleri. Almanya'da Amerikan tesisat işinde deli para varmış. Öyle öyle. Tesisat falan çok para burada. Bir de bir şey diyeceğim. Çok ilginç bir şey öğrendim. Almanya'da on altı yaşından sonra e, ailenle birlikte yaşıyorsan ailene para ödemek zorundaymışsın. Hani şöyle yasa gibi bir şey değil tabii ki ama her aile para istiyormuş. Diyormuş ki madem ayrı eve çıkmayacaksın, benle yaşıyorsun, kira ödemek zorundasın. on altı ya da on sekiz. on sekiz de olabilir. Yani on sekiz dedim, reşit yaş. Doğru. on sekiz o zaman. Madem burada yaşıyorsun, fa- e, fatura ve kirayı ortak olmak zorundasın diye aileler baskı yapıyormuş. Benim konuştuğum kadının e, kız çocuğu var. on yedi yaşında. on dokuz yaşında bir çocukla sevgiliymiş. Doğru doğru on sekiz. Reşit olduğu gibi aile annesi demiş ki meğer benle yaşıyorsun. Tamamdır. Hallettik. Meğer benle, eğer benle yaşıyorsan kiraya ortak olmak zorundasın demiş.
on altı yaşında ehliyet alındığını zannetmiyorum bu arada. Burada öyle kullanmıyorlar çünkü. Yani ben görmedim küçük olup da araba kullanan kimse. Hatta yirmi bir galiba, alkol içme yaşı da yirmi birdi galiba. üç yüz yirmi beş iki yüz yetmiş beş. Bir P C daha toplanır ucuzdan. Aynen. P C'de de çok şey gerekiyor ama ya. Dur bakayım, hemen yemek yiyip gelebilir miyiz acaba? Hemen bir şeyler yiyip gelelim. Bir de uykuya uykuya dikkat edelim. Hı. Bildirim de gelmiyor, sıkıntı. Atari'ye basalım parayı. Bıraksak da çalışıyor. Aynen, o da güzel ya, otomatik çalışması. T R insanı açım. Gençler çok keyifsiz olmuyor değil mi böyle? Vallahi ağrısız var. Yayını da açmak istiyorum. Oy. Böyle devam ederse iyi toplarız. Çillemesine bir yayın. Öyle diyelim. Ah karnım. Yarın ben kendime gelirim diye umuyorum. Şu an var ya böyle karnıma böyle yapıyorlar bak. Düğüm atıyorlar böyle. Böyle sıkılıyor şu an karnım. Yok aşkım, bu dalgana bak. Elin dalgama mı bakayım? Hani. <laughs> Nasıl ya? Nasıl yani dalgana bak, anlamadım. Hangi anlamda? <laughs> Tamam, yerinde. <laughs> Aynen öyle. Şimdi akşam oluyor herhalde. Saat kaç? Tamam. Bu eski bilgisayarımda böyle yapıyordu. Booting diyordu. Ha, daha erkenmiş. Yedi buçuk. Valla pasif gelir ha. yirmi iyiymiş. Bir tane daha mı alsak? Kargo parası yok zaten, deve getiriyor. üç yüz on iki. Bir saniye, bir de bundan alalım.
Güzel kızlar gelirse, gelirse puanımı yükselteceğim. Boktan bir kafe oynayabileceğim oyun yok. Ayıp oluyor bu arada. Boktan boktan. Oyun almak gerekiyor değil mi? Konsollar.
Uh-huh.
Apps. Şimdi her şeyi indirelim. İnternetkafe değil, boktan kafe. Oyun yok. Oyun istiyorum. Yemek için eve gidiyorum. Oh fuck, uykum var. Şimdi bir şey diyeceğim.
Oh.
Enerji aşırı... Aa dur bir dakika, nasıl yetenek basıyorduk? K'den mi? Bir yerden yetenek basıyorduk. Nereden de X? Hayır X, X, A, X evet. Bekle X. Hayır bunda da var. Ya hayır ya. Parayı almadan gitti büyük ihtimalle. Karımızı görmedik bir de. Ay iyi çalmamışlar. Ama oyun yok dediler ya, oyun bulmak lazım. Hmm. My Cafe. Steam, Steam'den oyun alıyorduk doğru. Mecbur oyun alacağız. Hı. Okey, şimdi Spotify hoparlör almak lazım.
Oh, hell? I'm ready.
Tamam yapıyoruz. Yok daha gelmemiş, yarın öğlen hazır olur herhalde, yeter ya. Oyun indirmeyi unuttuk. Yeni yükledik ya Steam'e. Steam. Ya da premium alalım ya. Ah, parayı ödemeden gidiyor. Ah. Ya ne yaptı bu? Niye böyle bir şey yaptı? Ya niye böyle bir şey yaptı bu? İçeri koşup bomba patlatmak ne oğlum? C S mi oynuyoruz? Zaten bilgisayarların kendine ayrı yok. Aa dur, onu koymadık. Şimdi hazır. Burayı deodorant da kurtarmaz ya. Koruma tutmak için çok fakiriz şu anda ama. Ama içeri birden koşup patlıyor ilginç bir şekilde bu da.
Hmm? Ah.
Hadi hadi müşteri var abi hadi. İki saat. Ay çok kötü yorum yapmışlar.
Bekleme de var. Çalışanlar. Ki günlük body beş gün için üç yüz dolar. İyiymiş ama bu ha. Hırsızlar ve öde-, ödeme yapmayanların kabusu. Her türlü saldırıdan korur. Oo. Maskot. Aa, maskot alalım bakalım nasılmış. Müşteri arttırıyor mu gerçekten? Neyin yerine atari alıyoruz? Güvenlik yerine mi?
Oh no.
İkinci elciye hemen bir koşup bakalım. Şey var mı? Atari var mı? Yok. Koş geri dön. Oğlum ikinci el satma yok. O çok sinir bozucu. Tipe bak. <laughs> Adama tıklıyorsun satmak için satacağın eşyayı. Ha, ikinci elciyi mi satıyoruz geri? Aa, iyiymiş. Şimdi bilgisayarı bile oturmadan hemen. Ya fiyatı değiştiremiyorum. Neden? Özel mesaj atın, daha iyi bir yer biliyorum. <laughs> Ya bir git ya. Social evsiz adam görev veriyor. Yaparsan güzel para veriyor. Nasıl ya? Ciddi mi? Para mı vermemiz lazım yani ona? Hayır, para vermedi değil. Bilgisayarla oynamıyordu. Makineye para atıyorlar direkt, öyle çalışıyor. Parasız çalışmıyor. Dur bakayım, merak ettim. Öde. Arada bir uğra bana. Seninle yanlışıyoruz gibi. Şimdi is-, istersen B T C madenci aracı satın alabilirsiniz. B T C madenci satın aracı mı? Nasıl ya? Kim? <gasps> Fuck.
Ya yine erotik video izliyorlar arkadaş. Bir bıkmadılar ya. Tam mouse araya düşmüş. Heh. Ay inşallah bu adam gidip birini dövdü yazmaz. Korkuyorum şu anda. Görmedi galiba. Miner. Virüs kancısı. Aa, ne kadar açlığım falan var hiç bilmiyorum bu arada. Açılın yoldan. Fuck fuck fuck, enerjim bitmiş. Eve gitmem lazım. Ya abi niye bu kadar hızlı bitiyor? Yeter ya. Bize, bize her türlü bin dolar gerekiyor.